Mutlu akşamlar sayın seyirciler. Anadolu Rentacar Bosna Gücü maçından hepinize merhabalar. Mücadele Anadolu Rentacar başladı. Süheyb. Mehmetcan. Mehmetcan. Şimdi geriye oynadı. Baskı var bu arada. Şimdi Uğur. Uğur. Ancak top dışarıya çıkıyor. Taç Bosna Gücü'nün Cihan. Cihan. Son müdahale Serhat'tan. Mehmet şimdi oynadı Vedat'la. Vedat. Vedat araya giren şimdi Serhat. Serhat. Serhat ilerledi. Serhat yatarak müdahale başarısız. Serhat. Serhat yazdı golünü. En az otuz kırk metre driblingle tek başına yarattığı pozisyonda tek başına yazdı golünü. Anadolu Rentacar üstünlüğü var mücadelede. Mehmet şimdi oynadı Yunus'a doğru ancak pas kısa. Uğur. Uğur ilerledi bu arada. Hakemin kararı elle oynama. Uğur elle temas ediyor o bölgede. Şimdi hemen oynandı Mehmet. Bir çalım düşüncesi Altuğ. Altuğ şutu kaleci Can. Şimdi Sülo. Sülo. Sülo çizgi üzerinde. Serhat. Bu arada bir serbest vuruş. Serhat Berkut'la kıran kırana bir mücadele ancak Serhat birazcık sert bir müdahale yaptı ona. Hemen de özrünü diledi centilmen bir şekilde. Cihan. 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 Cihan rakibinin üstüne üstüne gitti. Şimdi oynadı Altuğ'yla. Altuğ pası Yunus. Yunus. Yunus birebir de. Mehmetcan'ı geçti. Yunus. Şimdi eşitlik var mücadelede. Yunus sıyrıldı. İğne deliğinden ağlara yolladı topu. Şimdi skorda denge var. Sülo. Uğur. Sülo bu arada baskı var. Mehmetcan. Mehmetcan Uğur. Uğur. Uğur kaleye baktı. Sıyrıldı şimdi. Uğur. Uğur'un pası Süheyb. Süheyb. Çizgi üzerinde. Bu arada Süheyb oyun alanı içerisinde tutamadı topu. Kaleci Fatih. Vedat. Onun pası Mehmet.
Şimdi Berkut. Soğukkanlı Berkut. Mehmet. Mehmet'in pası Altuğ. Şimdi dar alanda güzel paslar. Yunus. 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 Pası derinlemesine. Altuğ. Altuğ. Bir kez daha Yunus. Bir kez daha Altuğ. Araya giren Mehmetcan. Şimdi gelişine bir şut. Kaleci Can kontrol etti bu topu. Cihan baskı var ona ancak fiziğini koydu. Şimdi pasını isabet yok. Uğur Daraçı oynadı Serhat. Serhat kaleci Fatih. Şimdi Sülo. Sülo'nun şutu savunma girdi araya. Serhat. Serhat. Serhat şimdi oynadı. Sülo ancak pasında isabet yok. Yunus. Mehmet oynadı. Yunus bir kez daha. Yunus'tan topuk pası Mehmet. Berkut. Oynadı Mehmet. Riskli bir pas. Yunus girdi araya. Şimdi Yunus. Yunus. Mutlu'da kaldı o top. Mutlu. Şimdi Sülo ile oynadı. Yunus'la kıran kırana bir mücadele. Sülo sıyrıldı. Sülo soğukkanlı. Şimdi Mehmetcan. Pas açacak arkadaşına baktı Mehmetcan. Son müdahale Cihan'dan. Uğur. Uğur'un pası. Süheyip. Süheyip. Şimdi Mehmet girmiş araya. Vedat. Uğur kaptırdı orada topu. Şimdi Yunus karşı atak fırsatı Altuğ. Altuğ. Ters kanatta Vedat gösterdi kendisini ancak onu tercih etmedi. Şimdi Berkut'tan Vedat'a. Vedat. Cihan arkada. Cihan. Kaleye baktı son anda kaleci. Dönen top direkten döndü. İnanılmaz pozisyon. Şimdi Süheyb karşı atak fırsatı. Süheyb bu kez de kaleci Fatih. İki kaleci de harika kurtarışlarıyla maça damgasını vuruyor. Mehmetcan. Pası Uğur. Bir kez daha Mehmetcan. Pas Serhat kaleci yine. Fatih. Süheyb. Pasında isabet yok. Mutlu dengesini kaybetti. Altuğ ancak son müdahale Mutlu'dan. Cihan oynadı Yunus'la. Vedat, Yunus. Sakince top çeviriyor. Bosna Gücü ekibi şimdi Vedat. Vedat ilerledi. Vedat'ın şutu dışarıya. Süheyb. Mutlu. Pası şimdi ata. Yunus oynadı. Altuğ ile Altuğ. Altuğ. Altuğ kaleci. Son anda Can. Topun hakimiyetini sağladı. Şimdi Süheyb.
Berkut karşıladı. Cihan. Vedat. Vedat sıyrıldı çizgide. Şimdi ikinci rakibi. Kaleci Can uzaklaştırdı. Sülo. Uğur. Uğur. Pasını Mehmetcan. Mehmetcan karşı karşıya yatırdı. Golünü yazdı Serhat. Serhat bir kez daha sahnede. İki birlik Anadolu Rentacar üstünlüğü var mücadelede. Şimdi Yunus. Uzun bir top. Kaleci Can çıktı. Mehmetcan kafasıyla kalecisine bir pas yolladı orada. Mehmetcan. Pası Uğur. Uğur. Uğur oynadı. Süheyb. Süheyb. Oynadı Sülo. Şimdi Sülo. Kanada Serhat. Serhat. Serhat karşı karşıya. Serhat son anda Fatih. Fatih'ten gol izni yok. Bu arada son müdahale. Bakıyorum taban kalktığını işaret etti Ersin Hoca orada. Kaleci Fatih harika çıkardı az önce.
Gel Cihan abi gel.
Şimdi Cihan. Berkut. Berkut'un pası Yunus. Yunus müdahale, serbest vuruş. Sülo. Sülo. Sülo sıyrıldı. Şimdi Serhat karşı karşıya. Serhat! Serhat'tan hat-trick. Okçu forvet Serhat yazdı bir kez daha. Cihan. İşaret geldi Cihan. Ortası içeriye kafayı vuran Mutlu. Şimdi bir kez daha Cihan. Cihan'ın şutu dışarıya. Can. Uzun pas Serhat'a doğru araya giren Berkut. Şimdi Yunus. Araya giren Mehmetcan. Mehmetcan kanatta Uğur var. Uğur. Uğur birebir de Mehmet'le karşı karşıya. Uğur ilerledi. Uğur ikinci rakibi. Berkut izin vermedi. Şimdi Sülo'nun şutu, kaleci Fatih topa sahip oldu. Hemen başlattı Yunus. Yunus. Yunus ilerledi pası. Mehmetcan girdi araya. Şimdi Süheyb. Süheyb'in şutu son anda Fatih. Harika çıkardı Fatih.
İki kaleci de takımını ayakta tutmaya devam ediyor. Şimdi Uğur. Ortası Süheyb karşıladı orada. Ters bir vuruş Süheyb'den. Mehmet. Cihan şimdi Berkut. Berkut'un pası Yunus. Şimdi Mehmetcan girdi araya. Serhat. Serhat ilerledi. Serhat karşı karşıya ıspakladı dışarıya. Bu arada son müdahale Fatih'ten. Fatih harika kurtardı. Şimdi Uğur İçeriye doğru doğrudan kaleye. Uğur'un şutu. Skor dört bir oldu. Bu arada Uğur'un şutunda Mehmet'ten ters bir dokunuş. Gol Mehmet'e yazıldı bu durumda. Şimdi Berkut oynadı Altuğ ile Altuğ. Altuğ. Altuğ'un pası Yunus. Yunus. Yunus ancak kontrol gelmedi orada. Şimdi Berkut. Cihan'a doğru. Şimdi Mehmet. Berkut'la oynadı. Sülo. Cihan girdi bir kez daha araya. Şimdi Vedat. Vedat sıyrıldı. Vedat dışarıya. Ve ilk yarının son düdüğünü çaldı. Anadolu Rentacar dört. Bosna Gücü bir. Bu arada Cihan'ın yerine Göktuğ oyunda olacak. Kalan dakikalarda Bayram şimdi oynadı. Hemen içeriye bir karambol orada. Top dışarıya çıktı.
Bakın beyler, bakın orada. Adamlar forvete tek.
Can. Dar alanda riskli paslar. Şimdi Mehmetcan. Berkut'a kadar geldi o top. Bayram, Yunus. Berkut. Yunus bir kez daha. Şimdi Efe oynadı. Süheyb girdi araya. Süheyb. İlerleme düşüncesi ancak. Şimdi Göktuğ. Göktuğ arka direğe Bayram'a doğru ancak. Mutlu karşıladı. Şimdi Mehmet. Mehmet şık sıyrıldı. Mehmet'e pası Berkut. Berkut kaleye baktı. Berkut şimdi oynadı Göktuğ'yla. Göktuğ. Pası Efe'ye. Efe. Efe kaleye baktı. Ters kanat Uğur karşıladı. Şimdi Berkut. Berkut kaleye baktı. Berkut! Fark ikiye indi. Berkut'tan harika bir gol. Çok düzgün bir vuruş.
Arda Süheyb'in yerine Ahmet görev yapacak. Geri kalan dakikalarda Anadolu Rentacar ekibinde Uğur. Harika bir dribling. Uğur! Uğur! Uğur tek başına yazdı. Uğur'dan harika bir gol. Nefis bir gol. Uğur tek başına ilerledi. Rakiplerini ekarte etti ve golünü yazdı. Hemen kullanıldı Uğur'un şutu, kaleci Fatih Rahat. Bayram. Bayram. Berkut sektirdi orada. Şimdi Efe. Yunus'ta kaldı o top. Yunus. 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 Çekti topu Yunus. Efe düşünce ancak orada anlaşmazlık. Topun kaybına neden oluyor.
Beyler on dakika var hadi.
Can. Uzun oynadı. Bayram karşıladı. Şimdi Berkut. Berkut kale baktı. Berkut kaleci Can. Dönen top yine Can. Bu arada Ahmet bir geri pas orada. Çift vuruş kullanılacak. Topun gerisine Yunus ve Berkut var. Şimdi Bayram'da geldi o noktaya. Yunus. Yunus şut, kaleci Can. Şimdi bir kez daha Yunus. Yunus. Son müdahale Yunus'tan. Mutlu. Baskı var ona. Uzun oynadı Serhat. Yetişemiyor Bayram. Berkut ona baskı var. Uğur. Oynadı Mehmet. Pas Efe. Efe kontrol. Efe! Yazdı golünü. Skor beş üç oldu şimdi. Şimdi santra yapıldı. Yoğun bir baskı var. Baskı sonuç getirdi Efe. Topuk pası, Mutlu girdi araya. Bosna Gücü bastırmaya devam ediyor. Şimdi Göktuğ. Göktuğ kaleye baktı. Şutu zayıf. Kaleci Can.
Uzun oynadı Serhat'tan kontrol. Kaleci Fatih'in kontrolünde. Bu arada son müdahale Fatih'ten şimdi Uğur. Uğur baktı içeriye. Arka direğe doğru kaleci Fatih karşıladı. Şimdi Göktuğ. Göktuğ ilerledi. Göktuğ ters kanatlı Yunus. Yunus oynadı ki Berkut. Efe. Efe içeri son anda Mutlu. Şimdi karşı atak fırsatı Uğur. Mehmetcan. Mehmetcan. Mehmetcan çizgide. Mehmetcan baktı içeriye. Son müdahale Bosna Gücü savunmasından. Mehmetcan oynadı şimdi kaleci Fatih'e rahat. Şimdi bir kontratak fırsatı. Çok adamlı atağa çıkıyor Bosna Gücü Yunus. Yunus yatırdı Berkut. İçeri son anda kademede Mutlu. Son anda Mutlu girdi araya. Şimdi Yunus. Çabuk oynadı dışarıya doğru Bayram. Çok kötü bir vuruş Bayram'dan. Şimdi Efe. Efe karşı karşıya Efe. Son anda kaleci Can. Uğur bu arada pasında isabet yok. Bayram oynadı Yunus'la. Yunus. Yunus'un pası Efe. Efe karşı karşıya Efe. Fark bire iniyor. Efe'nin golüyle Anadolu Rentacar beş. Bosna Gücü dört. Çok yoğun bir baskı var Bosna Gücü'nden. Galibiyeti en kötü ihtimalle de beraberliği istiyorlar. Ancak elleri boş ayrılmak istemedikleri kesin. Şimdi Göktuğ oynadı Yunus ancak yatarak müdahale Ahmet'ten. Orta içeriye doğru Can çıktı. Berkut'ta kaldı top. Berkut araya giren Serhat. Savunmasına yardımcı oldu. Hücum oyuncusu Serhat. Şimdi Yunus. Yunus. Yunus Berkut'la oynadı. Berkut. Berkut ancak pasına isabet yok. Şimdi Ahmet. Taçı, taçı bıraktı Mehmetcan'a. Mehmetcan.
Mehmetcan pas atacak arkadaşına baktı. Şimdi oynadı Uğur'la. Şimdi Berkut. Yunus. Berkut. Bir kez daha Yunus. Yunus yatarak müdahale. Ahmet bir karambol. Şimdi top çıktı orada. Mehmetcan ters kanada Serhat var. Serhat çizgi üzerinde tuttu. Serhat. Serhat araya giren Mehmet. Şimdi orta içeriye elinden kaçırdı Fatih. Mehmetcan. Mehmetcan. Şimdi Serhat'ın önünde kaldı kaleci Fatih. Fatih bir kez daha hayır dedi. Şimdi karşı atak. Yunus. Yunus. Oynadı Göktuğ, bir kez daha Yunus. Araya giren Mutlu. Kaleci Fatih de bugün günün en başarılı isimlerinden. Bayram kaleye baktı. Şutu zayıf. Yunus. Yunus Mehmetcan'dan müdahale. Şimdi Mehmet. Yatarak müdahale Ahmet'ten. Şimdi Uğur kontratak fırsatı. Uğur. Uğur. Uğur'a baskı var. Şimdi oynadı Mehmetcan. Mehmetcan. Mehmetcan atarsa büyük tehlike. Serhat. Ancak savunma karşıladı orada şimdi. Tehlikeli bir atak fırsatı Göktuğ. Göktuğ oynadı Yunus'la. Yunus. Mutlu'nun hareketi faul. Şimdi hemen oynandı. Göktuğ dışarıya. Şimdi Yunus. Gelişine şut. Yunus. Beraberliği yakaladı Bosna Gücü. Yunus'tan harika gol. Çok düzgün bir vuruş. Mutlu yerine Süheyb'e bıraktı. Anadolu Rentakar'da. Şimdi Serhat. Serhat ilerledi. Serhat gole gidiyor. Serhat. Fatih harika refleks. Top Bayram. Şimdi Süheyb. Süheyb kaleye baktı. Süheyb yine Bayram. Yani Fatih'in bugün günün en başarılı isimlerinin olduğunu söylesem kimsenin karşı çıkacağını sanmıyorum. Fatih bugün bir kaleciden daha fazlası olarak mücadelesine devam ediyor. Şimdi Yunus. Yunus. Kaleci Can'da kaldı o top. Pas Mehmetcan. Mehmetcan. Baskı var Yunus'tan. Mehmetcan. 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 Fatih'ten sekiz son anda Bayram. Mücadelenin son dakikaları kıyasıya bir mücadeleye ev sahipliği yapıyor. Şimdi Serhat.
Serhat'ın pasına isabet yok. Şimdi Göktuğ kontratak fırsatı Göktuğ. Göktuğ. Göktuğ'un pası ancak. Araya giren Ahmet. Şimdi uzun bir pas. Onun pasına da isabet yok. Bu arada Bosna Gücü itirazlarını geriye çekti. Şimdi Efe. Son müdahale Ahmet'ten. Kenardan Cihan'ın itirazları vardı ancak Yunus bu itirazları onaylamadı. Ve mücadele devam ediyor şu anda Bayram. Berkut. Berkut kaleye baktı. Berkut oynadı ve Göktuğ'yla ancak. Son müdahale Göktuğ'dan. Süheyb. Süheyb şimdi oynadı. Uğur. Süheyb bir kez daha. Süheyb Serhat oynadı. Serhat. Karşı karşıya Serhat. Oynadı Mehmetcan. Mehmetcan Bayram. Son anda Bayram bu arada top dışarıya çıktı, taç. Mehmetcan Uğur'la oynadı. Uğur. Bir kez daha Mehmetcan şimdi içeriye doğru kaleci Fatih. Bir kez daha Anadolu Rentacar taç atışı kullanacak. Uğur'la. Uğur. Pas atacak arkadaşına baktı. Uğur kafaya vuran Bayram. Şimdi kontratak fırsatı. Ancak Berkut'tan iyi bir kontrol gelmedi. Şimdi Berkut'a yatarak müdahale kaleci Can'ın kontrolünde. Korner. Şimdi Berkut. Göktuğ. Göktuğ. Ancak Süheyb girdi araya. Şimdi Süheyb. Oynadı Mehmetcan. Mehmetcan bir kez daha Süheyb, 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 Süheyb. Süheyb ilerledi. Süheyb dışarıya. Bomboş pozisyon. Serhat kızmakta haklı. Serhat bomboş pozisyondaydı ancak tercih etmedi orada Süheyb onu. Şimdi Yunus. Yunus. Araya giren Uğur. Şimdi bir şut orada. Karambol kaleci Can. Mehmetcan. Serhat. Serhat. Harika sıyrıldı ancak. İkinci pozisyonda hakimiyet sağlayamadı şimdi Yunus. Yunus. Yunus'un pası Efe'ye. Efe Mehmet oynadı Mehmet. Karşı karşıya Can iki hamlede. Ve mücadelenin son düdüğü çaldı.